Devam ediyoruz. dokuz otuz üç yaptık saati. Dediğim gibi İstanbul'da bu sabah pazartesi olmasına karşın olağanüstü yoğunluklar yoktu trafik anlamında. Ama tabii kazalar, e, vardı yine ve bu kaza bölgelerinde ciddi kalabalıklar oluştu sevgili dinleyenler. Şimdi ortak yayına geçtik. YouTube'dan uygunsanız Cezayir Doğan kanalından, e, programın bu bölümünü aynı zamanda izleyebilirsiniz. Kalan yarım saatlik bölümü. Peki e, burada ne veriyoruz? Şu an mesela ekranda bugün meydana gelen bir kazanın görüntüsü var. Bu sabah meydana gelen bir trafik kazası. Tozkoparan yolu, İstinye Üniversite hizası Topkapı yönü. Burada iki farklı trafik kazası oldu. Hala, hala o kazaların trafiği sürüyor, devam ediyor. Ee, onu hatırlatalım sevgili dinleyenler ve etkili bir yoğunluk olduğunu e, söyleyelim. Esenler Metro İstasyonu'nun oradan başlayan Terazidere üzerinden Davutpaşa'ya doğru devam eden bir trafik yoğunluğu var. İstinye Üniversite hizası Topkapı yönünde bir trafik kazası meydana geldi. E, iki e, ayrı kaza tam bu İstinye Üniversitesi'nin e, önünde hemen hemen oluştuğunu söyleyebiliriz. O kazanın görüntüleri muhabir arkadaşlarımız ilettiler. Biz de yayına e, tekrar şu an e, ekrana verdik, e, taşıdık. Birazdan yarışmamızı başlatacağız. Az sonra e, telefon numaramızı hatırlatayım. iki yüz on iki alan kodu üç yüz altmış üç sıfır dört on dört. iki yüz on iki alan kodu üç yüz altmış üç sıfır dört on dört. Bakalım bugün kimlerle yarışacağız? Hangi sorular hazırlandı e, ve kim kazanacak? Günün kitabını kime hediye edeceğiz? Onu birazdan belirleyeceğiz. iki yüz on iki alan kodu üç yüz altmış üç sıfır dört on dört. E, az sonra anons edeceğim. E, şimdi arayın diye ve yayına çıkan e, iki dinleyicimizle, bize ulaşan tabii telefonu düşüren iki dinleyicimizle yarışacağız. Neler soruyoruz? Onu da hemen bir kez daha hatırlatayım. Bu e, ehliyet sınavlarında çıkan sorulardan ikisini soruyoruz. Bir de İstanbul'la ilgili, şehrimizle ilgili bir soru yöneltiyoruz. Göztepe Kavşağı'nda Libadiye Caddesi'nden Kadıköy yönüne dönüşte bir araç arızası. Haritaya ekleme yapmış dinleyicimiz galiba. Şimdi o haritamızı açalım ve oradan bu ses kaydını verelim. Evet, şimdi duyacağız.
Son bir haritaya eklenen ses kaydı vardı, onu vermeye çalışıyorum ama Umur Karakuş Göztepe'den, e, bildirdi, bir ses kaydı bıraktı. Bakalım, deneyelim. Evet, buradan olmadı arkadaşlarım. Ee, tekrar bu
Merhabalar Radyo Trafik. Ee, E beş Göztepe Köprüsü'ne Kadıköy yönüne doğru in, yukarıdan aşağıya doğru inip E beşe bağlanırken e, o bağlantı yolunda bir araç arızası var. E, minibüs araç. Dolayısıyla yolu kapatıyor, tek şerite indiriyor. E, Göztepe Köprüsü'ndeki yoğunluğu arttırıyor. Kullanacak arkadaşların dikkatine.
Çok teşekkürler. Bilgi böyle, haber böyle. O bölgeyi bilen, kullanan ya da kullanmayı düşünenlerin dikkatine sunalım. Şimdi bir görüntü İstanbul Havalimanı, e, az önce gelen bir görüntü. Ümit Uğur, gönüllü muhabirimiz o bölgeden, e, bir fotoğraf atmış. Ekrana taşıyalım. İstanbul Havalimanı yoğun sis var. İşte şu an, e, Cezayir Doğan YouTube kanalından da ekrana verdik o görüntüyü. İstanbul Havalimanı yoğun sis var. O tarafa doğru gitme niyetiniz varsa lütfen dikkatli olun. Sise dikkat edin. Ne yapmak lazım? Tabii her zaman söylüyoruz. E, sis olan noktalarda mutlaka farlarınızı yakın. Sis farlarınızı yakın. Dörtleri lütfen yakmaya kalkışmayın. Dörtleri değil, sis farlarını yakın. Hızınızı düşürün. Mutlaka mesafe bırakın. Sisin olduğu alanda zeminde muhtemelen kaygandır. Bu da aklınızda olsun. İşte şimdi bir görüntü daha. Aynı noktadan mı? Büyükçekmece civarı, S rampasının olduğu bölge. O tarafta da sis var, yoğun. Ee, görüş mesafesi zaman zaman çok düşüyor. Zaten trafik yoğunluğu da rampada sabah saatlerinden bu yana sürüyor, devam ediyor. İstanbul'da bugün sis vardı ve hala, e, birçok yerde, birçok noktada şehrin, e, daha çok tabii kuzey hattında, kuzey tarafında etkili olmaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlarım, e, bize ulaşan görüntüleri, e, YouTube'dan bir kez daha veriyor. İstanbul'da sis var. Kuzey hattında, e, birçok viyadükte sisin çoğunlukla etkili olduğu, e, bilinen yerler var. Oraları kullanan dinleyenlerimizin dikkatine, e, sunalım. İşte görüntüye de geliyor. Dörtleri yakanlar var. Tekrarlayacağız. Lütfen dörtlü yakmayın. Sis farlarınızı yakın. Sis dağıldıktan sonra da farları kapatmayı unutmayın. Sisin olmadığı yerlerde yakılan farlar sebebiyle, e, ceza ile karşı karşıya kalırsınız. Doğru bir tavırda değil. Trafik güvenliğini tehlikeye atıyor. Aynı zamanda, e, yasal da değil, cezası da var. Bu da yine aklınızda olsun.
Şimdi şöyle bir haritamıza bakalım. İstanbul'da bu video kenarda dursun arkadaşlar. Haritayı da bir kenara verelim ekranda. Evet, rampanın son durumunu Yılmaz Göçkün de yazdı. S rampası Büyükçekmece'nin girişine yakın bölümde, e, bir heykel var. Orada kutlamalar yapılıyor. Yoğunluğa sebep olabilir diye bir bilgilendirme, e, geçmiş bize. Çok teşekkür ederiz. on sekiz Mart bugün. E, bir, bir kez daha zaferi kutlayalım. Bir kez daha saygı ve minnetle tüm şehitlerimizi yad ettiğimizi yeri gelmişken iletelim, aktaralım. Avrupa yakasındaysanız otoyolda Bahçeşehir Altınşehir trafiği devam ediyor ama yan yollar ana yoldan çok daha yoğun. Kuzey-güney yan yollar oldukça kalabalık. Gölet'in oradan Bahçeşehir Gölet Parkı hizasından, e, Tem'e ulaşmak hala hiç kolay değil. Bunun dışında Tem'de Gazi Osman Paşa Seyrantepe trafiği var. Edirne yönünde çok önemli sorunlar yok. D yüzde Avcılar Parseller Küçükçekmece oldukça yoğun. Burayı geçtikten sonra Atatürk Havalimanı hizası, Haliç girişi biraz kalabalık ama genel olarak, e, akıcı. Sahili önerdim yayın boyunca sevgili dinleyenler. Burayı kullanabilirsiniz. Avcılar Sahil, Bakırköy Beşiktaş kesinlikle E beşten çok daha iyi. Edirne yönüne doğru İncirli Çobançeşme trafiği var. Bir de Beykent S rampası trafiği var. Büyükçekmece yönüne başka sorunlu yer yok. E beşte, D yüzde e, haberiniz olsun. Bağlantı yollarının çoğu uygun. O üçün trafiği devam ediyor. Vatan girişinin yoğunluğu, hatta emniyete kadar olan trafik devam ediyor. E, Büyükdere'de Hacı Osman trafiği bitti. E, yer yer kalabalık. E, Acıbadem civarı, dördüncü Levent civarı Beşiktaş'a doğru. Zincirlikuyu Levent dışında çok önemli sorunlar yok. Sarıyer tarafına doğru. Bilginize. Anadolu'ya geçtik. Ankara yönüne doğru gidiyoruz. Otoyol Ataşehir Dudullu dışında gayet iyi. Tem'de başka sorun yok. E beşte Bostancı Maltepe yavaş geçiliyor. Bunun dışında problem yok. Anadolu Avrupa ters yön Kartal Ataşehir, Ümraniye Kavacık trafiği devam ediyor. Merak etmeyin, yol değiştirmeyin. İşte Riva yolu, Göksu yolu, orman yolları uygun. Şile yolu son bölümde trafik var, normal. D yüz Gebze Harem, Maltepe civarındaki trafik devam ediyor. Bostancı'da hız düşük. Göztepe'de ve tünel girişinde yoğunluklar var. Çok etkili değil. Yol değiştirmeyin. Çamlıca rampadan birinci köprüye doğru sabah trafiği sürüyor ama rampadan köprüyü geçme süresi ortalama yirmi dakika. Burası da çok zaman kaybettirmez. Yakın katılımlar kullanılabilir Nakkaş Beylerbeyi. Zaman da kazandırır. Hatta hemen çıkarsınız bu katılımlardan. Altunizade katılımları kullanılabilir. Dediğim gibi tünel girişte kısa bir birikme var, kullanılabilir. İskeleler uygun. Kuzey e, hattı üçüncü köprü yolunda çok önemli, çok ciddi yoğunlu, yoğunluklar, etkili trafik en azından e, şu aşamada yok.
dokuz kırk iki reklamlar. Reklamlardan döneceğiz ve yarışmamızı yapacağız. Bakalım bugün, e, trafik bilgi yarışmasını kim kazanacak? İki dinleyicimizi yayına alacağız. Hatırlatalım.
Evet, yarışma zamanı. Şimdi telefon hatlarımız kapalı. Ee, az sonra açacağız ve iki dinleyicimizi yayına alacağız. Telefon numaramız iki yüz on iki alan kodu üç yüz altmış üç sıfır dört on dört. iki yüz on iki alan kodu üç yüz altmış üç sıfır dört on dört. Şimdi bize ulaşan ilk iki dinleyicimizi yayına alalım ve yarışmamızı yapalım. YouTube, e, Cezayir Doğan kanalı da bir süredir, kısa bir süredir belki ama, e, yayında. Özellikle saat dokuz buçuktan sonra yayına geçiyoruz. Buradan da işte günün, sabahın özetini yapıyoruz. Anlık, e, yol durumunu veriyoruz. Ulaşım şikayetleri geliyor, videolar, onları veriyoruz. İlgililer, yetkililer görsünler, duysunlar diye. Oradan da takip edebileceğinizi bir kez daha hatırlatalım. E, izlemeye gelenleri de, e, aynı zamanda abone olmaya davet edelim. Sadece tabii İstanbul'un sabah trafiğini değil, ülkemizde meydana gelen kazaları, onların görüntülerini veriyoruz. Kaza analizleri yapıyoruz. E, bu kanalda aklınız olsun, haberiniz olsun. Şimdi ilk, e, yarışmacımızı aldık. Bir dinleyicimizi daha bekliyoruz. iki yüz on iki alan kodu üç yüz altmış üç sıfır dört on dört. Buraya ulaşan şimdi ilk dinleyicimizi, e, ikinci daha doğrusu dinleyicimizi yayına alacağız. Mustafa Alp Akkoç. E, onun, Mustafa Bey'in rakibini bekliyoruz. Az sonra yayına ikinci dinleyicimizi alalım. Ondan sonra yarışmamızı yapalım. Dediğim gibi kolay bir yarışma. Ee, biraz böyle, e, bilgileri tazeleyelim istiyoruz. Onun dışında, e, küçük ödüller verelim istiyoruz. Bugünün ödülü yine destek yayınlarından bir kitap. Bakalım, e, Mustafa Alp Bey mi kazanacak yoksa onun rakibi mi kazanacak? iki yüz on iki alan kodu üç yüz altmış üç sıfır dört on dört. İkinci dinleyicimizi de az sonra yayına alacağız. E, bu hazırlık yapılırken, dinleyenlerimiz yarışmaya hazırlanırken ben de şöyle bir İstanbul trafiğine bakayım. Olağanüstü bir görüntü aslında kalmadı yollarda ama tabii hala kalabalık. Hala Anadolu Avrupa yönünde Tem'de D yüzde bir ve ikinci köprüye doğru ara ara yoğunluklar var.
Bence hiç yol değiştirmeyin. Kartal Ataşehir, Ümraniye Köprü, ikiye doğru trafik var. Yakın katılımlar, işte Riva yolu, Göksu yolu, orman yolları büyük oranda çözüldü. Birinci köprüye doğru da Kartal Köprüsü'nden sonra Bostancı'da e, hızın düştüğü yerler var ama olağanüstü yoğun değil. Çamlıca rampadan köprüye trafik var. E, yakın katılımlar Nakkaş Beylerbeyi uygun. Mustafa Kemal bağlantı yolu Ataşehir'e doğru çalışma var malum. Onun trafiği Rıdvan Dedeoğlu civarında sürüyor. Sahil bandı, Bağdat Caddesi, minibüs yolu gayet iyi. Avrupa'da da öyle, sahilin tamamı uygun. E beşte hala parseller çekmece trafiği, hala Yenibosna İncirli trafiği çift yön devam ediyor. Tem'de Bahçeşehir Altınşehir yoğunluğu bitmedi ve beşinci Levent trafiği devam ediyor sevgili dinleyenlerimiz. Edirne yönüne doğru otoyol gayet iyi. S rampası E beşin trafiği de e, sürüyor bir taraftan. Ay Merkez civarında da bir trafik sıkışıklığı var demiş dinleyicilerimiz. Orada e, kutlama var. Aynı zamanda e, zafer kutlaması var. E, Çanakkale Şehitler Anıtı var. Orada anma töreni düzenleniyor. Büyükçekmece girişinde sevgili dinleyenler, haberiniz olsun. Bir kez daha şehitlerimizi, gazilerimizi minnetle, sevgiyle yad ediyoruz, anıyoruz. Mustafa Alp Akkoç, günaydın.
Günaydın.
Mustafa Bey, neredesiniz şu an?
Şu anda Esenyurt gişelerden çıktım.
Evet.
Yani çıktım derken gişeleri geçtim değil, çıktım demeyeyim.
Peki.
Ee, Isparta Kule istikametine inanılmaz bir yoğunluk.
Hı hı.
Şu anda ben Esenyurt gişelerden aşağı yukarı on beş dakika önce çıktım herhalde. beş yüz metre gelmişim.
Anca gidebildiniz. Doğru.
Evet, çok inanılmaz bir trafik yoğunluk var. Ee, İstanbul Mahmut Bey gişeler istikametine hala e, şey, yani yan yol falan her tarafı karıştı.
Doğru.
Sağ olsun bir tane servisin üstü emniyet şeridinden giderken sağ şeritteki kamyonun aynasını kırdı. Vurmadan, adam vurmadıkça bak.
Devam etti, gidiyor.
Vallahi helal olsun.
Enteresan. Peki Mustafa Bey, kırmızı renginiz? Tamam. Teşekkür ediyoruz. Enes Bey, günaydın.
Merhaba, günaydın.
Siz neredesiniz şu an, bulunduğunuz yer?
Ben şu anda İstoç'un alt tarafındayım. Basın Ekspres'e doğru girmeye çalışacağım.
Ya iki dinleyicimiz de birbirine yakın noktada. Peki e, Enes Bey, beyaz renginiz?
Evet. Evet.
Tamam. Hazırsanız sorular geliyor. Kolay sorular, merak etmeyin ama ne olur önce renk söylemeyi unutmayın cevap vermeden önce. Şimdi soru bir. Vantilatör kayışı aşağıdakilerden hangisine hareket iletir? Alternatöre, marş motoruna, yağ pompasına.
Kırmızı.
Kırmızıda yanıt var. Mustafa Bey.
Mus- Mustafa Bey'in yanıtı yanlış.
Marş motoru.
Enes Bey
Ee, yağ pompası.
<laughs> yanlış.
Kırmızı.
Geriye bir yanıt kaldı.
Duyamadığım için diğer tarafı.
Evet.
Kırmızı.
Mustafa Bey buyurun.
Ee, A Alter.
Alternatör. Geriye o kaldı zaten. Yapacak bir şey yok.
Evet, alternatif.
Tamam. Peki. bir sıfır oldu. Enes Bey bunu bilin. Hangisi vites kutusu ve diferansiyel yağlarının azalması sonucu olur? A. Yağ sızıntılarının artması. B. Ses, sürtünme ve aşınmanın artması. C. Tekerleklere hareketin iletilememesi.
Kırmızı.
Veya
Kırmızıda yanıt var. Mustafa Bey buyurun.
A. A şıkkı.
A yanlış. Enes Bey.
e, sürtünmenin, e, yıpranmanın artması.
Doğru. B. bir bir oldu skor. Son soru. İstanbul'la ilgili, şehrimizle ilgili. Hazır mısınız?
Hazırız.
Dünyanın ikinci, Türkiye'nin ilk tüneli İstanbul'da hangi ilçededir?
Beyoğlu, e, kırmızı.
Kırmızıda yanıt var. Buyurun.
Beyoğlu.
<laughs> Doğru yanıt. Peki te- tebrik ediyorum Mustafa, Mustafa Bey. Sağ olun. Enes Bey çok teşekkürler. Tekrar katılın. Bekleriz. Bu kadar. Yarıştık. Kazananı belirledik. Mustafa Bey günün kazananı oldu. Ee, tebrik ediyoruz. Destek yayınlarına çok teşekkürler. Kitap armağanımızı bugün Mustafa Bey'e e, Mustafa Bey aldı. Armağanımızı ona göndereceğiz. E, on yıllık sürede aşağı yukarı on binin üstünde kitap hediye etmişiz. Bu arada dinleyenlerimize, bütün yayın evlerine, e, birçok yayın evleriyle çalışıyoruz. Hepsine sonsuz teşekkürler. E, kitap armağan etmeye, kitap hediye etmeye devam edeceğiz. Böyle küçük küçük yarışmalarla dokuz otuz on arasında olacak yarışmamız e, aklınızda olsun sevgili dinleyenlerimiz. Efendim yayının son bölümündeyiz. Bir kez daha bakalım haritaya, İstanbul trafiğine. Edirne yönü üçüncü köprü çıkışından sonra ikinci şeritte bir parke taşı var. Dikkatli olun. Murat Güngen şimdi bu uyarıyı yaptı. Üçüncü köprü çıkışı Edirne tarafına doğru gidenler aman dikkatli olun, o noktada olanlar. İkinci şeritte özellikle yol üzerinde bir parke taşı var. E, kaza riski söz konusu. O bölgeden e, umarım kötü haberler almak zorunda kalmayız. Burayı kullanan ya da kullanmayı düşünenlerin dikkatine. Günün e, kazası bir kez daha ekrana verebilecek miyiz arkadaşlar?
Evet, o kaza noktasından da, e, tekrar bir, e, görüntüye bakalım ama galiba alındı değil mi araçlar? İstinye Üniversitesi, Tozkoparan, İstinye Üniversitesi hizasındaki kaza. İki ayrı kaza meydana gelmişti.
Radyo Trafik, ben Kaya Can Polat.
Bakalım dinleyelim.
Ee, bir kazaya karıştık. Şu anda bizden sonra da bir araç da kör nokta kazasına karıştı. Ünivers- İstinye Üniversitesi önü, Zeytinburnu İstinye Üniversitesi önü kazaya karıştı. Şu anda burada trafik, yakında trafik kilit olacak bilginize.
Şimdi anında şahit olduğunuz, videoya alabildiğiniz kaza, arıza, çalışma ama bunun dışında ulaşım şikayetlerini lütfen bize bildirin. X hesabından, WhatsApp üzerinden gönderin. dokuz buçuktan sonra, e, YouTube'dan da yayına geçiyoruz. Orada, e, ekrana da taşıyoruz. Hem bu sizden gelen bilgileri hem, e, ulaşıma dair görüş, öneri ve şikayetlerinizi, e, X hesabından ya da WhatsApp'tan gönderin. X hesabı Cezayir Doğan, e, ilgili birimi, kurumu, kuruluşu dilerseniz onları da işte ilçe olabilir, büyükşehir olabilir, karayolları olabilir, e, yine emniyet olabilir. İlgili birimi, kurumu, kuruluşu dilerseniz onları da etiketleyin. Ulaşım şikayetleri, görüş ve önerileri paylaşırken. Ondan sonra dokuz buçukta yayında da, e, yine ekrana taşıdığımızı, YouTube'dan da ekrana taşıdığımızı hatırlatayım. Hava durumu bugün en yüksek on iki derece, en düşük dört derece. Gece soğuyor hava. Bugün yarın hafta sonuna doğru tekrar yükselecek sıcaklıklar on sekiz dereceye kadar çıkması bekleniyor. Ama bugüne yarına dikkat etmenizde, özellikle gece dikkatli olmanızda yarar var sevgili dinleyenlerimiz. Göztepe Kavşağı D yüz Kadıköy yönüne dönüşte bir araç arızası meydana gelmişti. Onu hatırlatalım. Çok ciddi bir trafik yoğunluğu şu anda yok. Bu arada evet, şimdi ekrana görseli verdi arkadaşlarım. Seçim trafiği devam ediyor. Ee, Zafer Partisi Küçükçekmece Belediye Başkanı adayı Emre Met yarın dokuz kırk gibi, e, konuğumuz olacak. Ekranda olacağız, yayında olacağız, radyoda olacağız, e, ve, e, Sayın Aday'a sorularımızı yönelteceğiz. Kalan o, e, programın sonuna kadar olan bölümde, yirmi dakikalık bölümde. Evet. Yayını tamamlama zamanı. Anadolu Avrupa geçişini yapmak isteyenler köprülerde ne var? Çok ciddi sorun yok. Merak etmeyin. Birinci köprü, ikinci köprü. Ümraniye'den sonra T E M trafiği, işte Çamlıca Rampa'dan, e, D yüz birinci köprü trafiği devam ediyor. Yakın katılımlar. Hem bir hem ikiye doğru gayet iyi. Tünel, girişte biraz birikme var ama uygun. İskeleler, e, oldukça uygun. Buralarda kullanılabilir, değerlendirilebilir. Ankara yönü, Sabiha Gökçen yönü. T E M, e, köprü ikiden sonrası rahat. Birinci köprüden sonra E beşte çok önemli sorunlar yok. Mustafa Kemal bağlantı yolu.
Malum çalışma var Rıdvan Dedeoğlu. Onun trafiği sürüyor. Ataşehir yönüne doğru bağlantı yolunun e, yoğunluğu devam ediyor. Bitmedi. Sabahki kadar e, etkili değil ama e, epey kalabalık. M R'dan sonraki bölüm sevgili dinleyenler. Avrupa'da T E M Edirne yönünde çok rahat. D yüz de öyle. Atatürk Havalimanı'na yakın bir yavaşlama var. Bir de S rampasında trafik yoğunluğu var. Hatırlatalım. Ayrıca Ay Merkez civarında e, devam eden bir trafik yoğunluğu var. Mimaroba'ya doğru E beş Edirne yönü, e, bilginize, dikkatinize. Avrupa Anadolu T E M, Bahçeşehir Altınşehir hala çok yoğun. Kuzey-güney yan yolların trafiği henüz bitmedi ve sabahtan bu yana can yakmaya, zaman ka-, kaybettirmeye devam ediyor yan yollar. Sevgili dinleyenler, ana hattı öyle. E, Altınşehir'i geçtikten sonrası çok iyi, işte haritada da görüyorsunuz. beşinci Levent trafiği var Seyrantepe'ye. E beşte bitmeyen parseller Çekmece yoğunluğundan sonra ara ara hız düş-, düşse de Haliç Zincirlikuyu yönüne doğru yol akıcı. Dilerseniz dediğim gibi Avcılar Sahili ya da Bakırköy Eminönü sahil hattını kullanın. Böyle çok etkili, çok ciddi kalabalıklar, yoğunluklar, e, buralarda yok. Bağlantı yolları O üç biraz yoğun olsa da çift yön. Bütün bağlantılar uygun. İşte Basın Ekspres, e, Ok Meydanı vesaire. Büyükdere'de hem Sarıyer'e hem Beşiktaş'a doğru çok etkili bir trafik kalmadı. Şu an Maslak civarı biraz yavaş geçiliyor. Ee, Sarıyer tarafı, Sarıyer yönüne, e, doğru. Bitiriyoruz. Çok teşekkürler. Katılan, katkı veren, dinleyen, aynı zamanda izleyen, e, herkese yarın aynı saatte sekizde tekrar burada karşınızda olacağız. Her zamanki cümleyle tamamlayalım. Lütfen trafiğe çıkarken insan tarafımızı da yanımıza almayı unutmayalım. Hoşça kalın.